Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Karaman. Bugün sizlerle birlikte nodemcu IoT geliştirme kartını inceleyeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kartım bu şekilde. Bu videoda sadece bir nodemcu kartıyla nasıl internet üzerinden bir LED kontrol edebiliriz bunu göstereceğim. İsterseniz hemen geçelim. Şimdi devreyi nasıl kuracağımızı göstereceğim. Yani aslında çok basit bir şey. Direkt pine bağlayacağız. Burada benim dişi erkek jumper'ım var. Ben D7 yani 7 numaralı pine bağladım. Hemen buraya alırsak GND'ye de bağladık mı bunu? Araya bir direnç atmıyorum çünkü bu cihaz 3.3 volt üzerinden çalışıyor. Yani şuradaki regülatör 3.3 volta düşürüyor. Burada görmüş olduğunuz modülü 3.3 voltla kullanmamızı sağlıyor. Devrenin nasıl bağlandığını gösterdim. Basit bir devre oldu zaten. Hemen isterseniz kodlara geçelim ve kodların nasıl çalıştığını anlatayım. Böylece siz de kendi uygulamalarınızı yapabilirsiniz. O zaman hemen ekran tarafına geçelim. Arkadaşlar, nodemcu gibi kartları Arduino ile kullanabilmek için bazı eklemeler yapmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi ESP veya nodemcu ile ilgili bir kart seçimi yeri bulamıyorsunuz. Bunu eklemeniz gerekiyor Arduino'ya. Bunun için de dosyalardan tercihlere gelip ek devre kartları yöneticisi diyoruz. Burada şurada görmüş olduğunuz ikona tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada diyor ki gayri resmi kartlara destek URL'leri. Buraya tıklıyorum. Burayı da kapatalım. Burayı tıkladıktan sonra hemen Ctrl F deyip nodemcu yazıyorum. Hemen görmüş olduğunuz gibi nodemcu ile ilgili kartların bulunduğu yer geldi. Burada görmüş olduğunuz JSON uzantılı HTTPS adresini bu ek devre kartları yerine ekliyorum, yapıştırıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi sonra onaylayıp tamam'a tıklıyorum. Burada kart yöneticisine tıkladıktan sonra 8266 diyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi esp8266 kütüphanesi gelmiş oluyor. Burayı hemen son versiyonunu kuruyorum. Biraz bekliyorum bunun yüklenmesini. Biraz uzun sürebilir. Videoları mümkün olduğunca kısa yapmaya çalışıyorum. Takıldığınız bir yer olursa yazabilir, yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım hepinize. Gördüğünüz gibi buraya yüklemiş oldum, eklemiş oldum daha doğrusu kartlarımı. Hemen araçlar kısmına geliyorum.
Buradan kartlarıma bakıyorum. Gördüğünüz gibi ESP kartlarım buraya gelmiş oldu. Buradan nodemcu için esp8266 modülünü tıklıyorum ve kod kısmına geçip yüklememi yapıyorum. Şimdi isterseniz kod kısmına geçelim ve kod kısmının nasıl çalıştığı hakkında sizlere bilgi vermeye çalışayım. Arkadaşlar, nodemcu kontrol kartımın kod kısmındayım şu anda. Size kodların nasıl çalıştığını anlatacağım. esp8266 Wi-Fi kütüphanemi tanımlıyorum en başta. Ondan sonra modemimizin adını, SSID'sini yani adını tanımlıyorum ve aynı zamanda şifresini tanımlıyorum burada. Bağlantıda bağlanabilmesi için NodeMCU'nun modeme. LED pini de 13 numaralı pine tanımlıyorum. Aslında bu NodeMCU'da D7 pinine karşılık geliyor. Kenarına da yazdım. Direkt D7 pinine bağlayabilirsiniz. Server'ı 80 portu üzerinden tanımlıyorum. Serial begin'imi oluşturuyorum. Pin modumu da LED'imin pinini de çıkış modunda çalıştırıyorum. İlk başta da çalışmaması için low konumuna çekiyorum. Onun dışında burada SSID'mi yazdırıyorum. Wi-Fi'yi başlatabilmek için şifremi, ID'mi ve parolamı tanımlıyorum burada. Şuradaki while döngüsü ise Wi-Fi'nin bağlanma süresini belirtiyor daha doğrusu. Bağlandığında bu while dışına çıkıyor ve gerekli konumlar yapılıyor. Bağlanana kadar kullanılan bir komut. Hemen aşağıya iniyorum. Server begin. Server'ı başlatıyorum burada. Local IP'de de bize verilen adresi adres çubuğuna yazdığımızda oluşturmuş olduğumuz server'ı görmüş oluyoruz nodemcu kontrol kartında. Bunu da birazdan göstereceğim size. Web kısmına geldiğimde client'ten veri gelip gelmediğine bakıyorum. En altta client'i oluşturuyorum ama burada da veri olup olmadığına bakıyorum. Birazdan göstereceğim zaten onlara. Hemen burada okuma yapıyorum. Okuma isteğini request'ten alıyorum ve bunu ne okuduğumu buraya yazıyorum. Index of the LED açık konumundaysa LED'i high, kapalı konumundaysa low yapıyorum. Yani LED kapalı butonuna bastığımda low, açık butonuna bastığımda high oluyor. Burada ise standart HTML komutları var. Benim serverımın görselini oluşturabilmek için. Burada görmüş olduğunuz gibi LED'in high veya low olduğunu bakarak durumunu açık veya kapalı yapıyor şuradaki durumu. Burada standart HTML kodları var. Burada buton tanımladım iki tane. Bu butonlardan biri LED'i yakmak için, diğeri de söndürmek için tıklayacağımız butonlar. Benim burada Arduino kodu tarafından anlatacaklarım bu kadar. Şimdi isterseniz kodu atalım ve nasıl çalıştığını birlikte bakalım. Kodumuz gelirken şuradaki mavi ışığın yanıp sönmesini görebilirsiniz. Eğer burada bir problem olursa, yanıp sönmezse bir problem olduğu anlamına gelir. Bağlantınızı kontrol edebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kodlarımı yükledim. Hemen bir reset atıyorum.
Gördüğünüz gibi reset'e attım ve serial ekranı açıyorum. Wi-Fi'ye hemen bağlandı. Bazen bu biraz uzun sürebiliyor ama ben daha önce de denemeler yaptığım için daha hızlı sonuçlar alabildim. Burayı hemen kopyalıyorum. Bu bizim internet adresimize yazacağımız IP adresi. Benim serverım bu konumda barınıyor. Direkt şöyle yapayım. Enter dediğimde gördüğünüz gibi burada yazdığımız olaylar duruyor. Gördüğünüz gibi ilk başta LED'im kapalı. Hemen açık konumuna getiriyorum. Gördüğünüz gibi LED'im yanıyor, görüyorsunuz. LED'i söndür dediğimde ise söndürüyor. Aynı zamanda burada açık ve kapalı olarak bana LED'in durumunu gösteriyor. Şu anda kapalı diyor. Ben açık olsun dediğim zamansa açık değerini gösteriyor. Aradaki görüyorsunuz çok bir fark yok. Yani gecikme yok. Bu internet hızınızla da alakalı olabilir. Bu kodlarda birkaç yeri düzelterek de daha da hızlandırabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video bu kadardı. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorumlarda bulunursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.